Selamun aleyküm cümleten. Bugün pazartesi, işimiz yok. Evdeyik. İki eke, üç tane de yavru var. Üç Arap, bir beyazımız, bir de dumanlımız. Bu senenin yavruları uçuruyor. Araplar biraz sıka gelmeye başladı ya. Biraz şu anda da beyazımız yeni yeni baş veriyor. İsmail abi, sana geçenki verdiğim beyazın kardeşi bu da. Aynı çalan kardeşler. İkisi de erkek çıktı. Biri sende, biri bende. Şu anda uçuyor. Bak yeni yeni baş bir iki çeviriyor. Şu dumanlımız güzel olacak. Yeni yeni bak. 2 3 gel. Şşt. Yavrularımız az şey sıka geldi. Bir saniye de ortadan çekinek kuşumuz yerine insin. Evet. Çok nemli hava. Yavrumuz. İki arabamız, bir tanesi kayıp. O nereye gitti bulmam lazım. Da hayırlısı bakalım. Bu sene Arap uçurak dedik. Beyazla. Beyazı başlattık ama Araplar tam bir netice alacak inşallah. Şu anda 2-3 takla vuruyor. Başta yapıyor. İşte zaman. Yağmur, güneş. Beyazımız durmam, hayırlısı bakalım. Hayırlısını yerine indirebilirsek bu kuşlarımızı. Seslerini de duyuyorsunuz. Burada da şapıl dende beyazımızdı maşallah. Şapıl dende 6 yaşındaki gok ak kuyruğumuz yeni yeni başlıyor. Aslında bu kuşlar ben daha çok oyuna sokarım ama işte biraz toplu halde uçtuklarından zaman kısıtlı. Beyazımız maşallah başlarına başladı. Hayırlısı. Arabamız bir tanesi gel.
Yok bir tanesi.
Arap'ın biri yok mu?
Biri yok.
Nereye gitti o?
Bence o kırmızı.
Kırmızı herhalde. Bence o dişi mi olan? Yok dişi değil. Sarı bence. Kırmızı birisi şeyde. İçeride. Kırmızı yüzük. Beyaz iyi sıkılaştırmıştı bu ama evet.
Şu su lazım mı?
Ya dur. Şöyle kümesimize gidelim de. Altına kuş vermedik yavru kuşları. Ben bu taraftan çekelim. Ah şu ağaç olmaz. Beyazımız ama kanat sesi mükemmel. Kanat sesi güzel bu. Kuşumuzun beyazımız. Kuş mu verdi altına? Verdiysen konarlar. Çok aşırı nemli hava var şu anda. Ak kuyruk oyuna girsin diyorum da girmiyor. Aha. Ulan şu babam bak. Bu kuyruğun arası açık olan iyi vuruyor. Bence o kırmızı şey sarı olan. Şu alttaki bak. Şu alttaki gelen. İki ya şu. Kanattı bak kuyruğunu.
Şu arkada.
Bak şu buradan baş veriyor. Bak buraya ikiledi. Bu hangisini bakarım birazdan.
Ben bunları indireyim aşağı.
Dur bak indirme kendisi insin bak. İstersen ver altına kuş ver de. Zaten ara.
Kuş vereyim başka yere konmasın.
Ha.
Ya kapıları örtsen.
Maşallah. Bu herhalde bir iki haftada kovalıyor bu Arapları. Güzel oyuna girdi. Bak. Şu Bu ikiler düşler de inşallah bunlara takla adeti çok olanlardan 8'inden 15 arası yavru ikene. Ama bunlarda da iyi olursa ikiliğinde 5-6 takla olsa yeter bize.
Aşağı mı insin yukarı dama mı insin?
Yok yere insinler bak.
Bak hele bak gidip dönene bak dönene.
İşte o bak bir tanesi iyi bak. O sıka girdi. Ama öyle mi? Sıka giren kuş. İkisi de aynı bak. Öyle ha maşallah. O aslında şu böyle. Bak görüyor musun?
He.
Buraya taklayı. Taklayı öyle vuracak. Şart. Gel gel. Konacaklar.
Aha bir daha geldi. O da geldi.
Geldi mi o?
Geldi. O da geldi. O da geldi. Bak.
Nereden geldi Allah?
Bak.
Ha. Ha.
Ha, o da geldi bak.
Bu çok sıka girdi kuş. Dallar arasında gidiyor. Vallahi korkuyorum.
Diyorum işte ben sana ne diyeyim? Ha.
Korkuyorum. Dala falan konarsa biter iş.
Posta da geldi. Yok posta da geldi.
Ben de posta gelir gidersin. Boş ver posta.
Lan kuş attım. Kuş var altında. Hani uç desem uçmaz. Uç. Uç.
İyi işte. Oo Arapları. Vallahi bunları ikili uçursam herhalde daha da iyi. Ha gel oğlum gel. Gel kadan alırım ben. Arabam ben. Gel. Baba şu ilk inene bak. O ilk inen ne? Şu işte şu. Bak. 5 yaşındaki kokumuz. Maşallah kurban olsun. 6 yaşında şu anda da. Gel oğlum gel. Bu öncü kuşum öncü. 6 yaşında da hali onlardan daha iyi.
Yüz sarılı.
Maşallah. 5, 6, 7. 7. Kok. Akkuyruk koku. Şu dal olmazsa var ha o kuşu tadından doymaz da. Ama kızmış kuş baksana. Bir de bunun yavrusunu da görsek daha da iyi olur.
Nereden geldi o?
Yani geldi zaten. Bu biri indi sarı bu.
O nereden geldi?
Bu sarı bu sarı. Kırmızı indi aşağı. Sarının biri indi.
O enen hangisiydi? Kırmızı mıydı?
He, ilk inen kırmızı.
O işte. İyi olan. Daha iyi.
Bak o nereye, o nereye gitti o içinde Arap? Aha işte bak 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 bak.
Bence dala... Bak bak. O suka girmiş ya.
Bak bak. Sıka girmiş gitmiş kırmızı. Sarı. Sarı sarı.
Ya sarı mı?
Sarı sarı tekini görüyor mu işte?
Allah. Maşallah maşallah. Bak bak. Şuna bak. Maşallah.
Sana bir şey değil mi? Bak.
O ne? Tamam.
Aşağıdaki kırmızıyla sarı, yukarıdaki de sarı şu. Sonrakine.
Allah.
Sarı.
Sarı mı?
He.
Sarı ne oluyor? Aa, ikinci çanak oluyor sarı.
He ikinci sana bu sarı.
O zaman bir tanesi iyi uçuyor, öteki sıka girer.
O şu
Kırmızı mı o kanattan şey?
herhalde o olması lazım o.
Yok. Daha gel.
O kırmızı. İkiyi vuran kırmızı. Öbür pezeva da atacaktın sen onu.
Hangisini?
Kırmızıyı da atacaktın.
İşte o dişi.
Buraya konacak.
Diş. Bak geri. Ha. Birine değindi adam.
O iniyor gari, iniyor. Kalkarken de kalkıyor. Kalkarken de kalkıyor gari.
E işte.
Dala doğru varıyor, kuşlar gelirse devam.
Oynayan gokumuz bu. 6 yaşında. Erkek. Maşallah maşallah.
Ha.